Şimdi size yeni yapılan buzdolaplarının sistemini göstereceğim. Raf çöküşü. Bakar mısınız? Raf, rafın üstüne bir şeyler koydum. Şu anda dut var. Şu da erik. Birkaç da malzeme koyduk. Ve rafta böyle bir çökme var. Buraya bakın. Bir de oraya bakın. Ortaya bakın. Bu raf bundan önceki eski buzdolabımın rafı. Eskilerden. Çok sağlam. Ve üzerinde neredeyse on kiloya yakın et var. Su var. Arka tarafta peynir var. Ve bunun içerisinde de birkaç tane daha malzemeler var. Etle ilgili. Kemikler falan var. Ve bu eskilerden hiç çökme yok. Ve buna bakın. Şu esnekliğe. Ya harbiden bu buzdolapları üretiyorsunuz öyle mi? Yani dünya paralara satıyorsunuz. Yazıklar olsun. Sizin aldığınız paralar haram olsun. Üstü kaplandığı için bilmiyorum. Umarım şu seri numarasından hangi markaya ait bir buzdolabı olduğunu anlayabilirsiniz. Bilmeyerek kapatmıştım, hatırlamıyorum şu anda. Yani bu sadece markaca değil yani. Ürünler artık bozulmuş. Kapasite yok. Şu esnekliğe bakar mısınız? Üzerine bir şey koymaya gelmiyor. Ama şuna bakar mısınız? Şuradaki demire bakın. Şu güce bakın. Ve buradaki demire esnekli, evet gitti. <laughs> Bir bastırmada gitti yani. Neyse, ortalığı karıştırmadan, iyice berbat etmeden bu videoyu kapatıyorum artık. Cebelleşeceğim buzdolabıyla. Yazıklar olsun diyecek sözüm yok yani. Aldığınız param haram olsun. Ya bu işi doğru düzgün yapın ya da yapmayacaksanız bırakın.